Evet, dört Mart Cuma Crypto Money Turkey kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Telegram kanalımızda da bir arkadaşımız hocam D X Y'yi yorumlar mısınız dedi. D X Y'nin biliyorsunuz rezerv para olan doların tüm dünya piyasaları üzerindeki değer endeksini gösteriyor. Ben bu yoruma arkadaşıma akşam video ile cevap vereceğim dedim. Şimdi Jerome Powell'ın en son yaptığı açıklamalar sırasında Jerome Powell'a işte dolar rezerv para özelliğiyle ilgili sıkıntılar yaşayabilir mi diye kinayeli bir soru vardı. A B D'deki düşük enflasyon ve doların değerini koruyabilmesinden dolayı e, bunun hani e, bu soruyu böyle yuvarlak geçiş yaptı. Ama şimdi ben size e, doların bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bir, bir ons altın otuz beş dolardı yetmiş birde. Yani yetmiş birden önce bu artık rezerv para olan e, dolar ve e, altın karşılığı bas-, e, koyulmadan sistemi değiştirdiklerinde, yani merkez bankalarının bastıkları kağıt paralarının yüzde yirmi dördü kadar altın koyma kuralını kaldırdıktan sonra e, o tarihlerde bir ons altın otuz beş dolardı. Bugün bin dokuz yüz dolar civarında. Şimdi o tarihten beri sürekli sistem değişmiş ama dolar zaten var olan do-, doların değişen sistemden sonra, yani bir ons altın otuz beş dolardı. Bugün bin dokuz yüz doların üzerinde. Yani şimdi bu dolar enflasyon karşısında erimemiş mi yani? Jerome Powell acaba kendi söylediğine inanıyor mu? Bir. İkincisi, bugün mevcut Bitcoin fiyatına göre e, Bitcoin iki bin iki dolar olduğu tarih var biliyorsunuz Bitcoin'in. Daha aşağılarına gitmeyelim. iki dolardan geldiği yeri hesapladığımızda şu anda kırk bin dolar olarak düşünelim ki anlık fiyatı kırk bin yedi yüz doksan bir dolar. yirmi bin kat artmış Bitcoin fiyat olarak. Daha gideceği yerler var, ayrı konu. Eğer bin dokuz yüz dolar civarından ons fiyatını düşünürsek gene yirmi bir ons altın alabiliyorsunuz şu andaki Bitcoin fiyatında. İleriye çıkacak rakamı onu ayrı düşünelim. Şimdi Amerika'nın sürekli böyle kendi kafasına göre para basabilecek şeklini artık dünya yemiyor arkadaşlar. O yüzden D X Y'de sürekli tabii şu anda güncel e, geleneksel piyasalar içerisinde mevcut devamı olduğu için e, her şey ona endeksleniyor. İşte kripto paraların üstüne baskı yapıyor. N F T de emtiadır. Kripto para da emtiadır. Tabii ki emtia varlıktır. Hepsi bir değerdir. Yani bunların içerisinde zayıf projeler vardır. Bu ayrı bir konudur. Hepsi bir değerdir. Hepsinin kontrolü ben olayım. Yani tüm dünyanın patronu ben olayım diyor. Buna da hiç düşünüyor musunuz şöyle bir açıyı? Yani Çin yıllardır tamam haklısın, tamam haklısın derken işte Hong Kong üzerindeki şirketlerden tüm Amerika'ya ve tüm dünyaya ihracat şampiyonluğunu yaşarken e, petrol türevlerindeki ham maddelerle e, bütün Amerika'nın koyduğu bütün kuralları bir şekilde geçerken, yani nasıl mesela örnek verelim. Amerika'nın e, rezerv parasına karşılık böyle dünya üzerinde isyan edenler, Ahmadinejad işte İran Cumhurbaşkanı, kardeşim ben istediğimi yaparım, Hürmüz Boğazı benim elimde, dünyanın gırtlağı benim elimde diyen Ahmadinejad'a tık her tarafı kapatıp bundan petrol de almayacaksınız ki e, rekoltesi en yüksek petrollerden bir tanesi de İran'da çıkar. Fakat Çin hiç umursamaz bir şekilde oradan gemiyle petrolü doldurtturup istediği ihtiyacı görüyordu veya ham maddesini çekiyordu. Fakat e, sigorta şirketlerine diyor ki bunu sigortalamayacaksınız. Yani o yolculuk sigortasız bir şekilde yapıyor. Çin bunu, bu riski göze alıyordu. Sigortasız da olsa İran'la kontağında kesmiyordu. Yani Amerikan ambargosunu deliyordu. Dünya üzerinde işte bunu söylemiş Kaddafi vardı. Ben petrolümü mecbur muyum senin dolarına karşı satacağız diye başına gelenleri biliyoruz. Akabinde işte Irak lideri Saddam Hüseyin ben de dedi petrolümü satmam senin paranla dediği anda her şey değişti. Yani Amerika istiyor ki değerli ne varsa Amerikan doları üzerinde dönsün. Fakat Rusya'nın böyle sakin sakin bekleyip işte şu anda Ukrayna üzerinde başlattığı hareketin tek başına karar aldığını asla düşünmeyin. Çin'in de bu kararın arkasında olduğunu, Rusya'yı destekleyeceğini, hazırlanmış olan blockchain zincirinin e, iki bin on bir yılında biliyorsunuz Bitcoin Magazine dergisinin kurucusu e, otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan dört doğumlu Vitalik Buterin Rusya'da Kolomna doğumludur. Rus asıllı Kanada vatandaşı diye geçer. Bir dahi olduğu için okulda Rus'taki okul ona yetmediği için Kanada'ya ailesi göç etmiştir. Fakat annesi Natalia Ameline ve Dimitri Buterin'in oğludur. Tam bir Rus'tur. Ve daha önceki videolarımda Vitalik Buterin'le ilgili anlatımlarımdan hatırlarsınız. Rus devlet başkanının davetiyle zaten Rus olduğu için blockchain zinciri için Rusya Merkez Bankası'na ta yıllar önce altyapılarının nasıl yapılacağıyla ilgili gidip briefingler vermiştir. Bir Rus vatandaşıdır. Çin de bunu destekliyor. Çin blockchain zinciri üzerinde zaten çok ciddi bir hazırlığı ve büyük projeleri var. Çin'in Ethereum olabilecek bir Neo'suna hazır ama piyasada şu anda hem bu regüle Amerika'nın böyle işte sürekli olmaz olmaz demeleriyle, baskılarıyla işte saçma sapan Çin'in altyapısının her şeyi Çin'de hazır arkadaşlar. Şimdi tüm dünya bir yandan da e, bu nükleer olayları tartışırken e, işte dün gece işte herhalde e, Ukrayna'da bir nükleer enerji üreten e, santralin bir tanesinde yangın çıktı. Ünitenin bir tanesinde. İşte yıllar önce biliyorsunuz daha önce de olmuştu.
Bir e, santralde bir ünitede yangın, o bölgede yıllarca insanlar kanser olmuştu. Çok büyük tehlike. Asla istediğimiz bir şey değil tabii ki. Kimsenin tasvip edeceği bir konuda değil. Fakat hani bu bir tek kaza mı oldu yoksa bir ateş ateş sırasında mı oldu onu bilemiyorum. Tüm dünyada bir anda tekrar nükleer bir alarma geçildi. Piyasa ona göre tepki verdi. Piyasanın şu anda Bitcoin'in destek seviyelerine girecek olsak otuz sekiz bin dört yüz doksan dört dolara kadar çekilme ihtimali var. Piyasa geri çekilebilir. Ama Ruslar, Çinler hiç sessiz e, sedası çıkmayan G yirmi, aslında G yirmi demekten ziyade aslında ilk beşin arasında dünya ekonomilerinde her zaman konuşulan Japonya'dan hiç ses çıkmıyor. Ama düşünün ki bu sistem sırasında Amerika'nın dolarının rezerv para olmadığını, bomboş bir şey olduğunu tüm ekonomistler bilir. Yani Amerika'nın dış borcunu sorun eden bir ülke değil. Neden değil? Kafasına göre istediği kadar basıp istediği şeyi alabiliyor. Atıyorum Afganistan'da bir sorun var. Dur diyor, ben geliyorum müdahale ediyorum diyor. Tak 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 basıyor paraları, gidiyor orada istediği müdahaleyi yapıyor. Karşı taraftan yanına çekmek istediği insan varsa onları maaşlı asker yapıyor. Basıyor basıyor paraları. Orada siz de benim askerimsiniz. Afganistan'a müdahale ediyor. Oraya her tarafa müdahale. Niye? Sınırsız bir şekilde basıyor basıyor ödüyor. Blockchain zinciri üzerinde buna Amerika'nın da şansı olmayacak. Niye olmayacak? Adı üstünde. E, kanıt sistemiyle çalışıyor blockchain zinciri. Bir önceki halkanın işlemindeki e, şifre ve kayıtlardan bir sonraki halkaya da kayıt geçiyor. Kayıt birbirine geçiyor. Hepsi birbiriyle ilintili olduğu için zincirin ve izlenebilirdir, şeffaftır blockchain zinciri. Yani büyük çaplı işlemleri yapsanız, yapmak, küçük büyük fark etmez yani. Size ait bir hesabı borsalar görüyor ya, milyar dolar bir para gidiyor zaman hop diye bu para niye geldi, tak hesabını da sorarlar yani. Dolayısıyla izlenebilirdir. Kimin ne kadar üretim yaptığı izlenebilirdir. Arttırma anında hop der Amerika, sen, sen haddini doldurdun. Sisteme ne söyledin? Gel o zaman benden borç al derler. Şimdi Çin'in niye e, Binance e, borsasını kurduğunu, burada Şampiyonlar Ligi'nde olduğunu Çinli bir vatandaşın önderliğinde herkes iyice bir düşünsün. Bu konulara yıllar önce e, Amerika tarafından atom bombasıyla vurulmuş olan Japonya'nın niye sessiz kaldığını, burada tarafının ne tarafta olacağını düşünsün. Amerika kendi rezerv para olma savaşını benim düşüncem çok uzun sürmez. Mutlaka kaybedecektir. Bunun yerini alacak olan şey de Bitcoin'dir arkadaşlar ve kripto dünyasıdır. Blockchain zinciri. Bu da benim kendi şahsi analizim. O yüzden korku içinde değil, biraz daha sabırlı olabilirseniz Bitcoin şu anda kriptolar tamamı için söylüyorum piyasanın. Tabii bazı işte e, zayıf projeler, onları bahsetmeyelim. Ama hızlı bir şekilde bağlamak istiyorum. Video uzayınca insanlar sıkılmasınlar diye. E, buradaki bir de trade imkanı için sürekli trade aramayın. Şimdi mesela biz Usta traderlar bir, e, bir direncin üstünde kalmasını, kalıcılık sağlamasını bekleriz işlem açmak için. Bazen öyle bir ki oraya o anı izlerken bir bakıyoruz on dakika için çat almış gitmiş, yani ne teyidi. Teyidin üstüne bir anda çıkıveriyor. Hani girseydik iyiydi diyorsunuz ama oradan aşağı yıkılma ihtimali olan anlarda biz oralarda işlem açmıyoruz. Her gün her saniye işlem açmak zorunda değilsiniz. Seviye kaybetme ihtimali var mı? Tabii ki var. Ama e, Rusya'ya şimdi içine alınmaya çalışılan kıskaçtan çıkmak için de formüller arıyor. Bunu da Amerika blockchain zinciri üzerinde de engellemeye çalışıyor. Yani bu çıkış formülünü bulmasını. Yani hep lider ben olayım. İşte altın sektöründe dönemese bu sefer petrodolar diye yeni bir ekonomik sistem çıkartıyor. Yani do, petrolün olacağı her yerde ben olayım. E zaten petrolün olduğu her yerde sen olduğu zaman ham maddede de sen olmuş olsun. Sadece bu konu arabanın benzini değil yani. Petrol türevlerinden birçok konunun ham maddesi çıkıyor. Petrol rafine edilirken. Amerika'nın tek istediği var. Kral ben olayım, siz sesinizi çıkartmayın. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz Crypto Money Turkey olarak, Crypto Money Turkey olarak dünya üzerinde Türk pırıl pırıl pırlanta gibi yıldızlarımızla, takım arkadaşlarımızla e, bir proje biz de hazırlıyoruz ya. Niçin hazırlıyoruz? İşte bu zincirin içerisinde biz de söz sahibi olacağız global markette. Benim sürekli okuduğum başucu kitaplarından bir tanesi Bir Dünya Kurmak. E, Sayın Hüsnü Özyegin'in yaşam öyküsü, Rıdvan Akar'ın kaleme aldı. Şimdi buradan e, Hüsnü Bey'in e, tabii e, şahsını tanımıyorum ama dedim ya ben başarılı olan herkesin hayatına ilgi duyuyorum. Bu da benim başucu kitaplarımdan bir tanesiydi. Buradan bir iki tane size örnekleme yapmak istiyorum. E, şöyle söyleyeceğim size. Bu kitabı da dokuz yılda yazmışlar. Yanlış anlamayın yani. Adamın hayatı o kadar dolu dolu bir hayat ki e, Finans Bankı kurduğunda iki üç milyon dolar gibi çok komik bir belki o günkü bankacılık sektöründe bir sermayeyle kuruyor. Tamamı Türk pırıl pırıl bankacılardan, daha önceki Pamuk Bank ve e, Yapı Kredi tecrübelerini içine katıp çok güzel bir ekip kuruyor. O kurduğu bankayla tek bir şubesi olan bankadan beş buçuk milyar dolar piyasa değeri olan bir bankaya ulaştırıyor bu bankayı. Biliyorsunuz Yunanistan'ın en önemli bankasıyla satış anlaşması imzaladılar. beş buçuk milyar dolara, arkasından holdingi kurdu, sonra üniversiteyi kurdu. Ama şunu anlatmak istedim işte, biz de o gün görmüşlerdi bir bankacılık sektörü içinde bu kadar daha yepyeni bir adam nasıl böyle bir başarıya ulaşabilir diye. İşte o başarının hikayesinde tamamı pırıl pırıl zeki Türk insanlar vardı. Biz de bu şekilde yola çıkıyoruz. Bu yola çıktık. Şimdi hatta bir, bir örnek daha vereceğim. O zamanlarda borsada takip eden arkadaşlar vardır. İ M K B'de e, seans, sabah seansı e, dokuz on beşte başlar, dokuz kırk beşte biterdi yani her şey ne alıyorsan alıyorsun. Bir de bildiğiniz tahta vardı, böyle elektronik tahta değil. Alıcılar yazardı işte e, ben ne çıkacak dünden biliyorsunuz ya, bugün ne listelenecek, Finans Bank yazardınız. Ne kadardan listeleneceğini biliyorsunuz ki o tarihte iki Şubat bin dokuz yüz doksandı listelendiği tarih, altı bin T L'ydi bir hissesi. Yazarsınız ben de şu kadarlık alacağım, şu kadarlık alacağım diye.
Listelendiği anda orada, yani tahtada açıldığı anda saat ilk on beş dakika içinde altı bin liradan on iki bin beş yüz liraya çıktı. Çünkü tarihte görülmemiş bir şey oldu. Yani insanlar kuyruğa girmişlerdi yani borsada. Daha önce böyle bir yoğunluk yoktu. on iki bin beş yüz liraya çıktı ilk on beş dakika içinde. Sonraki on beş dakika içinde yirmi iki bin beş yüz lirayla seansı kapattı. Listelendiği gün Finansbank. Zaten işte başarı buradan geliyor. Bu ayrıntılara dikkat eden pırıl pırıl Türk gençleriyle kurduğu Şampiyonlar Ligi'ne çıkarttığı dünya arenasında böyle bir noktaya getirdi. E, Türkiye'de bir ilktir. İsviçre'de bir bankayla ortaklık kurmuş olan ve hani o bankayı satın almış olan daha doğrusu e, ve bu Cenevre'de aldığı bankada e, İsviçre'nin en önemli ailelerinden sayılan Schmidheiny ailesinin Brezilya'nın Montero, Monterano ailesiyle beraber Hong Kong'un gayrimenkul kralı Li ailesi tarafından kurulmuş bir bankayı da satın alıp İsviçre'de ilk kez bir Türk olarak bir e, Türk bankasının bir iştiraki olarak bir banka sahibi oldu. İsviçre'de ortak olarak karşılıklı bankacılık yapma işlemleri, hizmetlerini e, öne getirmiş bir adamdır. Biz de Hong Kong Token Team olarak böyle de bir yola çıktık. Piyasayla ilgili akşam tekrar sesli sohbette olacağım. Kendi kanalımızda Crypto Money Turkey kanaldan takip eden arkadaşlara yardımcı olacağız. Şu aralar illaki scalp trade, bizim kadar usta traderlar, ben şahsen size söyleyeyim. yüzde yirmi beş pozisyondayım. Dün akşam Telegram kanalımda söyledim. yüzde yetmiş beşte nakitte bekliyorum. Bunu böyle bekliyor olmam piyasa illa çökecek anlamına gelmiyor. Ama içinde elime seyretmek istemediğim için çok güvendiğim pozisyonda da duruyorum. yüzde yirmi beş gibi onlara da projelerine güvendiğim için. Ama yüzde yetmiş beşte nakitte bekliyorum. Niye? Alt seviyeden almak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Yarın tekrar kısa da olsa bir video mutlaka çekeceğim.